Geldiğimizden beri kırsal kalkınma, tarım politikaları ve bu noktada yapılacak çalışmalar bizim için hep kıymetli oldu. Ve göreve geldiğimizden beri ne yapabiliriz diye hep kafa yorduk. Ve öncelikle aldığımız karar uyarınca toprak çok zengin ve bu zenginliği işlememiz lazım. Üreten belediye vizyonuyla da bütün tarım arazilerimizi ekime açtık. Özellikle sebze yetiştiriciliği, alternatif bitki ve ürünler noktasında çalışmalar yaptık. Sonrasında da çiftçilerimize, ki çiftçilerimiz şu anda kan ağlıyorlar, girdileri çok yüksek. Ne yazık ki ürettiklerini eder değerde satamıyorlar. Dolayısıyla bu noktada ciddi sıkıntıları var. Biz de çiftçilerimize nasıl destek olabiliriz diye yine bir süredir çalışmalarımıza Kırsal Hizmetler Müdürlüğümüz çerçevesinde devam ediyoruz. Ve bu çerçevede çiftçilerimizin girdilerini azaltabilecek, onlara destek olabilecek bazı programlar oluşturduk. Bunlardan bir tanesi de fide desteğiydi. Bu sene İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin bize verdiği destekle birlikte yaklaşık 144 bin sebze fidemizi çiftçilerimize dağıtacağız. Ve bugün başlıyoruz. Dün bize ulaştı, elimize ulaştı. Bugün dağıtımına başlıyoruz. Kırsal Hizmetler Müdürlüğümüz, çalışma arkadaşlarımızla birlikte, başkan yardımcılarımız, koordinatörlerimizle beraber bu dağıtımı organize ettiler. Köylerimizin, köy muhtarlarımızın bizlere verdiği bilgiler ışığında ve Ziraat Odası Başkanımızın da yine öncülüğünde, muhtarlarımızın öncülüğünde bu dağıtımları talep eden ihtiyaç sahibi çiftçilerimize, üreticilerimize gerçekleştireceğiz. Elimizdeki tohumlar, bize ulaşan tohumlar hepsi çiftçimizin sevdiği F1 türünde dediğimiz kaliteli tohumlar. İçerisinde domates var, biber var, salatalık var, kabak var. Bu sene bu şekilde destek vermeye çalışacağız. Seneye inşallah çok daha fazla, zamanlama olarak da çok daha erken ve kendi ürettiklerimizi de bu sene seramızı da kuracağız. Biliyorsunuz Park Bahçeler Müdürlüğümüzde bir sera kurmuştuk. Burada çiçeklerimizi üretiyoruz. Şimdi de Kırsal Hizmetler Müdürlüğümüzde yine bir sera çalışmamız olacak. İnşallah Eylül, Ekim gibi seramızı kuracağız ve o serada da kendi fidelerimizi oluşturacağız. Yine yerel tohumlar özellikle bu konuda çalışmalarımız devam ediyor. O noktada da kırsal hizmetlerimiz çalışmalarını tüm hızıyla devam edecekler ve bu noktada çiftçimize, üreticimize, İzmitli üreticiye ve tüm Kocaeli'ye nasıl destek olabiliriz diye kaynaklarımız az olsa bile bu konuda bu kaynakları arttırarak daha fazla iş yapabiliriz düşüncesiyle biz yolumuza devam ediyoruz. Bugün İzmit'te dağıtacağız. Yarın ve öbür gün Kocaeli'nin diğer ilçelerine de kalan fidelerimizi olabildiğince adil bir şekilde ihtiyaca dayalı olarak yine muhtarlarımızın, bölge halkımızın ve ziraat odalarımızın öncülüğünde dağıtmaya gayret edeceğiz. Tüm çiftçilerimize bereketli olsun diyorum şimdiden. Hayırlı olsun. Kırsal Hizmetler Müdürlüğümüze, değerli çalışanlarımıza ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.